Yemin ediyorum çocuğum, bak samimiyetle söylüyorum. Bir kere ben ütüyü şu anda ütüyü kullanmıyorum, kullanmış olduğum. Fırını kullanmıyorum. Kullanmış olduğum arada bir bulaşık makinesi, çamaşır makinesi bana gelmiş 400 lira. Yani bu bir reva mı evladım? Hani kullandığım zaman bana bu şekilde gelmeyen şey kullanmadığım halde geliyor. Benim zaten gelirim ne kadar? Ben elektriğe verirsem, onu oraya verirsem açız evladım. Artık ekmeğe kavurup, ekmek de olmuş 3 lira. Ekmeğe kavurup ekmeğimize düreceğiz. Yağ bulursak tabii. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Ev sahibi dört gözle gözüme bakıyor ki ne zaman çıkar da 2,5'a 3'e verebilsem diye. Bir de şimdi şey yapmışlar kendi aralarında. Aman bir fark fazla verirsek diye artık acıma falan yok evladım. Serbest piyasa, herkes at oynatıyor, istediği gibi hareket ediyor. Yani nasıl anlatayım ben sana bilemiyorum ki çocuğum. Verilen vaatlerin yerine gelmesini istiyoruz. Hiçbir vaatler yerine gelmedi ki evladım. Zor durumdayız. Mesela televizyona çıkılıp diyor ki ya mesela biz diyor marketi diyor şu fiyata söyledik veya elektriği bu şekilde dedik. Sözde kalıyor bunlar. Yani hiçbir şekilde denetim yok, kontrol yok. Herkes kafasına göre at oynatıyor evladım. Olan fakir halka oluyor. Normalde biz asgari ücretle geçinen insanlarız. Görüyorsun ki ben yem satıyorum evladım. Eşim bir emekli, kira. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ali gelse cebini dolduruyor, Veli gelse cebini dolduruyor. Dilerim hakkımızda hayırlısı. İnsanlar bu saatten sonra koyunluğu bıraksın, gözünü açsın, artık ilerleyelim diyorum. Bırakalım bunu diyorum.